Arap kökenli vatandaşlarına yönelik uyguladığı ırkçı politikalarıyla tüm dünyanın tepkisini çeken İsrail, yeni bir ayrımcı kararla daha gündemde. İsrail parlamentosundan 2003 yılında geçen ve İsrail vatandaşları ile evlenen Filistinlilere vatandaşlık verilmesini engelleyen yasaya karşı yapılan itirazlar reddedildi. İsrail Yüksek Mahkemesi 5'e karşı 6 oyla yasanın iptalini reddetti. Yasanın İsrail'in ulusal bir intihara gitmesini önleyeceğini söyledi. İsrail, Filistinlilerin nüfusunun artmasından endişe ediyor. İsrail nüfusunun %20'sini Arap kökenliler oluşturuyor. Evlilikler ise bu sayının artmasında önemli bir etken. Zira 1994-2002 arasında 135 bin kişi evlilik yoluyla İsrail vatandaşlığı kazandı. Bu kişilerin çoğu İsrail vatandaşı Araplarla evlendi. İsrailli insan hakları grupları yasanın iptal edilmemesinin skandal olduğu görüşünde.
The Supreme Court's decision to reject our petition with regard to the citizenship law is one of the most disgraceful decisions that the court has made in recent years.
Yüksek Mahkemenin iptal başvurumuzu reddetmesi mahkemenin son yıllarda verdiği en utanç verici karar. Bu kararla ırkçı düzenleme destekleniyor.
It backs racist legislation.
İsrail vatandaşı Filistinlilerin bir aile kurması engelleniyor.
It will prevent Palestinian citizens of the State of Israel.
Arap kökenli bir İsrailli ile evlenerek vatandaşlık kazanan Lana Hatip oldukça endişeli.
عن زوجي، عن أولادي، بالأخص عن أولادي، يعني الأولاد صغار 3 سنين و4 سنين، يعني بحاجة لأمهم، بعدهم أطفال، يعني مش إنه بدنا نقول 15.
Tabii ki korkuyorum. Eşimi ve çocuklarımı benden ayıracaklarından korkuyorum. Çocuklarım 3 ve 4 yaşındalar. Annelerine ihtiyaçları var.
الداخل من داخل مدنهن الأصلية من عكا.
Eşi Tayzer Habib ise İsrail hükümetine tepkisini dile getirirken gözyaşlarına engel olamıyor.
48 مش راح يتكرر، واللي صار بال 48 انتهى، مش راح يتكرر 48.
Annelerini onlardan ayıran bir kararı çocuklara nasıl açıklayacaksınız?
الدرس هذا بعد ما تعلموه يتعلموه هسه.
Nasıl bir bahaneniz olabilir? Çocukları annelerinden ayırmak insanlığa sığar mı?
أنا مش راح اطلع من عكا واولادي مش راح يطلعوا من عكا.